Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survivor serisindeyiz. Videoya başlama birinci bölümü çekiyoruz ve videoya başlamadan önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve kuzenim Meyrem Sekmen'e de abone olabilirsiniz. Bana da olun. Bu videoya da bir 50 like atın arkadaşlar. Şuradan bonus sandığımızı da alalım. İlk önce meşaleler. Tabii arkadaşlar ev yapacağız. Evi neyle aydınlatacağız? Meşaleyle. Al. Arkadaşlar benden istediğiniz başka videolar varsa bunu da yorumlara yazın, mutlaka yapmaya çalışacağım. Evet. Baltayı da alayım. Sen de bak. Şu ağacı al. Şunu da kır. Arkadaşlar Minecraft oynayanlar bir yorumda kendisini tanıtsın. Önce acil oduna ihtiyacımız var arkadaşlar. Çünkü akşam olunca yaratıklar doğacaktır. O yüzden en iyisi odun kazalım. Arkadaşlar size kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar odun kazmaya devam edelim. Burada büyük bir ağaç buldum. Ve hemen kendime bir tane ağaç bulmalıyım. Tamam. Odunu da al. Kazma devam. Epey bir oduna ihtiyacımız var. Evin video birinci bölüm olduğu için pek büyük olmayacak. Daha zaten ilerideki serilerde daha büyük bir ev yaparım. Size destek vermek için abone olup bir like atın ve bir yorum yapın arkadaşlar. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Şu an bakalım kaç odunum var. 21. Aa, yanlış yere bastım yani. Envanter. Yanlış çıkış. Tamam. İki tane daha kazıyım. Ve arkadaşlar annemin sesi geldiyse de kusura bakmayın.
Bakayım, burada açık alan var. Şuralara bir yere yapabilirim. Aynen. Yapacağım yeri buldum. Hatta madenlere de yakın. Tam şurası. Dur bekleyin. Böyle değil. Şuraya yapabilirim ya da şu üstte. Bakalım bakalım bakalım. Tamam. Ya. Ben nefret ettim. Burada hayvanlar da var. Tamam ve işte burası. O zaman evimizi yapmaya başlayalım. Tamam. Şuradan odunlarımızı alıp tahtaya çevirelim. Çevir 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 çevir. 58 tane oldu. Bir 64'lük oldu. 2 64'lük. Her neyse, olmadı. O zaman yapalım. Hem o kadar da fazla büyük olmayacak. Zaten ilk bölüm için böyle küçük bir ev yapmayı düşünüyorum. Tabii o kadar da küçük değil. Şuradan da ikilik blok. Şuradan uzatmaya devam edelim. Dur. Şuradan oraları ayarlarım. Şuradan devam devam. Devam. Taktik. Yok böyle değil. Tamam. Böyle uzatalım. Tamam. Buradan da devam ettirelim arkadaşlar. Arkadaşlar, sizin en sevdiğiniz oyunlar hangisi? Ben sevdiğim Minecraft, Brawl Stars, PUBG Mobile, Clash of Clans ve Clash Royale. Ama tabii sizin istediğiniz oyunları da çekerim. Yani çekerim. Size bunun için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Tek yapmanız gereken bu. Evi o kadar büyük yapmasaydım ya. Olsun, yapacak bir şey yok. Hatta bak. Tamam. Dur, şu çuvalı hemen çekeyim. Tamam, tamam. Şimdi evimizin metre karesine bakalım arkadaşlar. Bence iyi. Her şey blok uzunluğu 2, 3, 3, 3, 4 kadar olur mu? Olur bence.
Tamam arkadaşlar, durmak yok. Koymaya devam edelim. Arkadaşlar odunlar büyük ihtimalle yetmeyecek. Ben sizin için uygunsa videoyu bir durdurup odun toplayıp ve evi tamamlayıp videoya başlayayım. Tamam mı? O yüzden her şey yaptıktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda tam 64 dakikadır bu evi yapmak için uğraştım. Ve tam bir sürü odun topladım. Yani nereden baksanız bir taş balta ve 4 tane tahta baltam gitti. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim ama ilk önce çatımı bitirmem lazım. Bakın benim meşale lazım. Şöyle. Abi yeni bir köşe. Arkadaşlar hardcore serisi açmak isteyenler yorumlara yazsın. Hardcore serisi. Şuraya da devam edelim. Ne yanlış koydum. Hadi devam devam. Devam devam devam. Arkadaşlar ve evimi bitirirken kapı yapmıştım ve kapıda şu an evimin olduğu yerde bir köy var. Birazdan oraya da gideriz ama ilk önce evimizdeki bazı yerleri yapmamız lazım. Dekorasyon falan filan, kapı. Dur bakayım, bunlar değil. Bana şey lazım. Basamak. Basamak yapmayı unutmuşum. Basamak ve kapı. Ya basamak yerine merdivende. Altta da iyi olurdu.
Şöyle. Yanlış. Hemen baltaya ihtiyaç var. Balta balta. Şuradan hemen bir baltamızı yapalım. Balta arkadaşlar tahtaları kırmak için daha iyi. Hadi. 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 Evet arkadaşlar. Hadi merdiven. Lan koyamıyorum ya. Hadi kırıl. Hadi hadi. 2 saat bununla mı uğraşacağız? Tamam dur bekle bir de böyle. Tabii ya. Dur bekle böyle koymamız lazım. Dur. Hemen kır. Kır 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 kır. Hı, tamam. Böyle. Diğerinde. Tamam. Bunu da böyle. Tamam arkadaşlar, şimdi evimizi düzenlememiz lazım. Ama ev daha çok karanlık. Bir saniye. Ve kapılarını kapatıyor. Şu an pek hoşuma gitti. İlk başta yaptığımda dedim hallederim ama bir şey yapacağım için şuraya kadar. Arkadaşlar 5 dakika videoyu durduracağım çünkü bir tane küçük resim almam lazım. Bir saniye beklersiniz. Videoyu durduramadım. Arkadaşlar tamam, küçük resim de aldım. Şeyimizi düzenlemeye başlayalım. Şimdi ilk önce bana epey bir sandık lazım. Şunlardan biraz sandık yapmamız lazım. Sandık sandık sandık. 4 tane yeter. Ya kaç tane geldiyse. Zaten videoyu durdurup epey kasmıştım. Tamam. Bak şuradan değil, böyle. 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 Tamam. Ha, bitti. Şimdi kapıları kapatalım. Crafting table'ı da kırıp fazla yerimizi kaplamasın diye. Aman iki tane var. İki tane varmış. Ya dur böyle yapalım. Bunları da alıp Bir saniye. Bir tane buraya koy. Tıkla. 1, 2. Tamam. Ve bunları da alıp böyle yapıp bunu da tamam. Ve arkadaşlar böyle oldu ve koyduk. Şu an henüz yatan falan hiçbir şeyim yok. Sandığı da kıralım. Kırdık şöyle. Bunu da şu an yağmur yağdığı için pek bir şey yapamıyorum. Envanterimi yenisi düzenleyeyim. Şuraya odunla ilgili her şeyi at. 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 Burada yemekle ilgili her şeyi bırakalım. Mantar da normalde mantar çorbası yapılıyor. Onu da atalım. Burada tabii ki olmazsa olmazı tarım için bırakılan eşyaları bırakalım. Ve hemen kendime bir tane kılıç yapmam lazım. 33 tane al. Crafting table'a gir. Bir kılıç. Her neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Yarın da belki tarla yaparım ya da çiftlik yaparım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Arkadaşlar, annemin sesi geldi. Kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.